Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarımla oynuyoruz. Yanımda kim var? Eren. Bir de Selim var. Üç kişi. Futbol oynuyoruz. Şimdi oyuna başlayalım. Hemen.
YZ'ye karşı maç yapacağız arkadaşlar. Şimdi buraya giriyoruz. Arkadaşlar maç.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın bu arada.
Evet arkadaşlar. Like'larınız ve aboneleriniz patlasın. Yorumlarınızı okuyoruz.
Evet.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Yorum atana kalp atacağım. Bu arada bildirimleri açın ki videolarımızdan haberdar olun.
Evet.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Ne oldu? Gel gel. Gel gel. Selim lütfen.
Sessiz ol. Arkadaşlar maçımıza başladık. Şimdi arkadaşlar gol atmaya gidiyorum. Hadi. Hadi. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar gol yememiz lazım. Gol arkadaşlar, gol attık. Gol, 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 gol.
Gol.
Gol, gol. Arkadaşlar bu goller benim için çok kolay. Bir keresinde kendi hesabımda rövaşata çektim, direkten döndüm. Arkadaşlar şimdi hayır aldık. Tamam.
Yok.
Arkadaşlar çabuk çabuk almamız topu almamız lazım. Tamam arkadaşlar. Şu an birazcık iyileş. Ay. Hadi hadi hadi. Neymar. Neymar gidiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bir offside belirtisi var. Sol. Tamam arkadaşlar, şimdi diğer kaleci kullanalım. Hadi Türkiye. Hadi Türkiye. Yaparsın Türkiye. Hadi aldı topu. Verdi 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 verdi.
Bitiriyorum. Gol girecek.
Rashica.
Gol Ay hayır.
Rashica.
Oğlum çok iyi oynuyordu.
Hayır arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Gol yiyeceğiz. Hayır hayır hayır. Gol yemememiz lazım. Hayır arkadaşlar.
Hayır. Ya nereye gidiyor Selim ya?
Arkadaşlar hayır.
Oo.
Son anda müdahale.
Milyon Transfer'e vurdu.
Gol gelecek. Hadi arkadaşlar. Beğenileriniz veya like'larınız gol. Gol olsun. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar.
Oy.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Ne diyor? Hayır arkadaşlar, gol yiyeceğiz.
Gol yiyeceğiz.
Arkadaşlar tutmamız lazım onu. Hayır, evet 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 evet. Hayır, uzaklaştır. Uzaklaştır Messi. Evet arkadaşlar, çok iyi mücadele. Çok iyi. 10 parmak 10 marifet.
Gol girecek bu.
Hadi.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Hadi. Bu pozisyon.
Hadi.
Gol. Hayır arkadaşlar, hayır.
O çok güzel vurmuş.
Orada mor şut çekmeyecektim arkadaşlar. Hayır be.
Sert sert.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar biz çok iyi oynuyoruz.
Bunu son.
Bütün arkadaşlar şimdi ben oynuyorum. Benim ismim Eren.
Oğlum sen çünkü daha yeni oynuyorsun. Benim ismim ne? Hı? İsmim ne?
There will be 1 minute added time.
Ne diyorsun oğlum?
Hayır.
Offside. Arkadaşlar devre yarısı bitti. İkinci yarıya geçiyoruz.
Evet.
Hadi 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 hadi. Gol gol arkadaşlar. Beğenileriniz ve like'larınız. Anam. Gol olmadı. Hayır hayır hayır. Hadi. Anam yanlış şuta bastım.
Ya nasıl ya?
Yanlış şuta bastım.
Ya nasıl?
Nasıl arkadaşlar? Benim
Anam anam anam.
ne yaparım ben? Arkadaşlar gol olmadı.
Arkadaşlar daha 1-0.
Evet.
Yeniliyoruz. Ya.
Yeniyoruz oğlum. Yeniyoruz. Yeniyoruz.
Arkadaşlar benim arkadaşım biraz engelli mal. Kusura bakmayın. O yüzden.
Evet ben engelliyim hocam.
<laughs> Hadi oğlum.
Gol. Arkadaşlar.
Kusura bakmayın biraz mal.
Hadi. Anam.
Biraz mal benim arkadaşım engelli o yüzden.
Ömer, şaka yapıyorum. Alınma, tamam mı?
The attendance for this match was 72,306.
Engelli. Kendisi engelli. Kendisi adını bilmiyor.
Biraz otizmli.
Adın ne? Adın ne?
Hüseyin.
<laughs> Mal abim.
Arkadaşlar ismi Eren oldu. Eren ama Hüseyin diyor. Biraz salak, engelli.
Evet. Annesi dedi ki çocuklar lütfen şimdilik önünüzü alın, idare edin.
Arkadaşlar mükemmel bir pas.
Gol!
Arkadaşlar duygularım darmadağın, anlayamazsınız. Yok. Arkadaşlar az önce biz Ömer Ali ile bisiklet sürüyorduk. Çok kötü bir olay yaşandı. Ben bisikletten düştüm ama öyle bir düşme değil. Arkadaşlar düştüm, bütün vücudum, her yerim elimin üstüne düştü. Şu an alçıda elim. Ona rağmen oynuyorum. Çok kötüyüm arkadaşlar.
Bir like'ınızı alırım.
Substitution.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ortayı kullandım Lionel Messi.
Bu gol girecek.
Neymar hayır.
Hayır. Korner.
Arkadaşlar biraz mal olduğu için arkadaşımız korner diyor.
<laughs>
Aa, penaltı mı oldu? Oğlum ne diyor? Arkadaşlar biraz engelli. Aramıza yeni katıldı. Mahalleye yeni geldi.
Arkadaşlar siz beni tanıyorsunuzdur bu arada. Bu benim arkadaşım, hatta onunla videomuz vardı. Şu anda oynuyor Selim. Hatta ben başlık bile eklerim videoya. Selim arkadaşım diye.
Şimdi hayır. Arkadaşlar bunu Adana Demirspor'a ödeteceğim. Hadi bakalım. Like'larınızla ve beğenileriniz bizim gol atmamıza yardımcı olsun. Hadi arkadaşlar gol atalım. Türkiye'yi gururlandıralım.
Hadi serbest.
Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar yine mal arkadaşımız bir şeyler söylüyor. Siz ona aldırmayın.
Korner.
O biraz mal ya, o yüzden.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Mbappe'ye güzel bir maç.
Penaltı mı? Penaltı mı?
Ananı.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada alınmayın. Yani mal olduğu için biraz.
Biraz mı?
Lastiği ayağına sokuyor.
Arkadaşlar
Ayağını yalıyor ayakkabıyla.
Arkadaşlar biraz mal olduğu için. Arkadaşlar benim bir taktiğim vardır. Her zaman işe yarıyor. Bak şimdi. Böyle yaptık. Böyle yaptık. Ananı. Bak arkadaşlar çok iyi vurdum. Hadi arkadaşlar bir gol. Bir gol. Son bir saniye, bir dakika. O zaman da bir gol. Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar birisine araba çarpmış.
Arkadaşlar mal olduğu için engelli kardeşimiz.
Gerçekten.
Paralarınız bağış kutusuna atın. <laughs> Engelli olduğu için.
Bu arada şaka yapmıyorum.
Aa, serbest vuruş oldu.
Bu arada şaka yapmıyoruz arkadaşlar. Şaka yapmıyoruz. Gerçekten mal engelli. Şaka yapmıyoruz.
Ama bir aya düzelir arkadaşlar.
Video bitti mi?
Maçımız bitti arkadaşlar.
Zırhlar videonun bitişini like. Videomuzu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşım bir şey diyecek mi? Ben.
Arkadaşlar son bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun.